Düz lastikli. Şimdi dört çarpı ikiye aldım. Evet, E S P'yi iptal ediyorum. E S P off. Devir sayacını görmüyorum. Ha, oradan mı düzlüyoruz hacı?
Bir daha bas ona. Orada bir şey veriyordu ya.
Neyse, mesele değil. E S P kapalı olunca güzel bir göt döndü. Çamuru dağıtıyoruz. Fena gitmiyor. Halen yüz demedi. doksan. yüz. Ayağımızı gazdan çektik. Şehir içi hız limitlerine uyarak gidiyoruz. Aracın yol tutuşu çok süper hacı. İçeri his yok. Sarsmıyor, incitme yok. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Taksi gibi lan.
Aynen öyle. Ben de.
Ha, şu yolda taksi daha çok sallanır. Yol bozuk, asfalt bozuk.
Evet.
Güzel. D'de yaptık. S'e de almadık yani bunu basarken. Güzel abi. Arabayı beğendim. Arazi performansını beğendim. İniş asistanı çok iyiydi ya. Orada o dimdik yerden indik ya.
Evet. Frenlemeyi hissediyorsun değil mi? Böyle bir tutarak tabii.
Kendi yapıyor. Kendi tutarak indiriyor özel.
Evet.
Ondan sonra kendi frenliyor. Bilmem ne yapıyor. Hacı bundan alıyoruz bir tane. Benim pick-up'ı veriyoruz size.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Bunun bagaj havuzu, bagaj havuzu da yok.
Kaydı durdurayım artık.
Hı?
Kaydı durdurayım mı?
Haydi durduralım hacı.